Herkese merhabalar. Hakkı Akyüz Mutfak Eşyaları'na hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğimiz Korkmaz markasının çaycıları geldi. Demiks modeli geldi. Şöyle kırmızı rengi çok güzel. Çok beğenilen bir model, çok sorulan bir model. Evet, bu çaydanlık 2000 watt, bayağı da güçlü bir çaycı. Şimdi bir açıp inceleyelim biraz. Hemen. Şöyle. Şuradan başlayalım. Demlik kısmı şöyle, rengi gerçekten çok hoş bence. Çok rahat bir tutuşu var. Böyle içinde süzgeci var. Kendi kendinden var mevcut. Bu sayede çelik paslanmaz çeliktir. Bu sayede rahat rahat çayınızı demleyebilirsiniz. Daha az kirlenir. Üst demliğin kapasitesi 1.1 litre bu arada. Şöyle kapağı da mevcut. Kapağında da kilit sistemi var. Şöyle oturtalım. Şöyle kolay bir şekilde açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Diğer parçalara geçelim. Evet, alt kısmı. İçerisinde garanti belgesi var mevcut. Ve nasıl kullanacağıza dair kılavuzu. Ürün paslanmaz çeliktir. 18-10. İçerisi paslanmaz çelik, yine her tarafı çelik, iç dış. Fakat dışı fırın boyadır. Çok sağlam, güzel bir boyası var. Şöyle max yeri de var gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda otomatik sıcaklığı koruyor. Yani otomatik kendi de ısıtıyor sürekli olarak. Ve bu arada altının, yani bu kısmında 1.7 litre kapasitesi. Ve son olarak şu altını alalım. Bu da böyle kendi artık elektrikli kısmı. Bunu da böyle oturtuyoruz. Çok şık bir görüntüsü var aynı zamanda mutfağınız için. Burada da elektrik kısmı var, tuşu var. Burası kaynadığında yine renkli bir şekilde, ayrıca sesli bir şekilde de belli ediyor. Çok şık bir ürün bence. 2000 watt dediğim gibi çok güçlü, çok uzun süre dayanıklı olacaktır sizin için. Mutfağınıza da renk katacaktır bence. Bu ve benzeri çok güzel şık ürünler için sizi Hakkı Akyüz'e bekleriz. Hoşçakalın.